Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynayacağız. Bu arada ilk defa sesini gösteriyorum. Nasılmış sesim? Evet, şimdi hadi başlayalım. Bu arada evden ses, ses gelirse özür dilerim. Evet, başlıyoruz. Ee, evet. Şimdi e, evime gideceğim. Evim burada arkadaşlar. Yani sonra bir e, gösteririm evimi falan. E, ev turu falan da gösteririm şimdi. O zaman hadi evime girelim. Evet, evime hoş geldiniz. Bu arada evimde çok eşya var. E, bilmiyorum nasıl göstereceğim. O zaman hadi e, şeyimizi getirelim. Evet arkadaşlar, benim karakterim bu. Adım Lili. Lili e, yirmi yaşında bir kız. Üniversiteye gidiyor. on sekiz falan yaşında. Özür dilerim, yanlış söyledim. Çok hayvansever bir dost. Ve onun evinde çok, bir sürü hayvanlar var. Hayvanlara bakmayı çok seviyor. O zaman size hadi gösterelim. Bu arada Lili'nin dilinden konuşacağım. Evet arkadaşlar, burada benim yatağım var. Burada e, Lilix uyuyor. Burada da benim balonum var. Adı balon koydum. Neden bilmiyorum. Adı balon. B- balon yani. Burada onun yatağı var. Böyle Lilix de benim odamda benim odamda uyuyor genellikle. Yani benim yatağımda. Oy. Burada kitaplarım falan var. Lili'nin yüzünde. Oy. Lili nereye gitmiş bilmiyorum. Ee, burada Lili'nin yüzünden göremediğiniz bir kitaplığım var. Bakın. Böyle gö- Oy, uyudum ben. Burada kitaplarım var. Burada da lamba var. Burada gördüğünüz gibi e, kalemlerimin yarısı burada. Böyle bir laptopum var. Böyle. Hemen kapatalım. Burada da e, benim e, A aldığım bir sınav şeyim var yani. Sınav e, unuttum işte, öyle siz anladınız. Burada kitabımla defterim var, günlüğüm yani burada. Burada günlüğüm arkadaşlar. Burada e, globus var. Çok güzel.
Burada e, şey kulaklığım var, böyle oyuncak kulağı, kulaklığı. Burada slime'larım var. Uçuyorum bu arada. E, böyle bir e, ayıcığım var. Anahtarlığım ve böyle bir şekerim var. Burada koyuyorum ya. Oy. Böyle koyalım. Evet. Burası böyleydi. Yani burada da posterim var böyle. Göstereyim. Burada da bir yılbaşı şeyi var, böyle ışığı. Burada bizi Billy karşılıyor. Billy çok tatlı tavşanım. Çok tatlı genellikle o. Yani Billy. Böyle bir tane cüzdanım var. Ee, böyle çiçeğim var böyle. Burada da e, son, görüyorsunuz masamız var yemek için. Yemek masası var. Böyle görüyorsunuz işte tabaklarım falan var böyle. Burada da dolabım var. Dolabım dop dolu bu arada. Bakın böyle buranı bağlamak çok zor oluyor. Evet. Burada da e, genellikle e, atıştırmalıklar falan var. Çikolata ezmesi, fıstık ezmesi falan var. Reçel, kofe falan var. Ve burada e, koltuğum var. E, böyle çok tatlı puflarım var. Çok tatlış. Burada da böyle masam var. Çok tatlı. Hepsi de. E, böyle. Evet arkadaşlar, benim telefonuma bir e, şey geldi. Arama geldi. Yani e, telefonum çaldı o yüzden. Böyle kıyafetlerim var bir sürü böyle. Tohumlar var. Yastıklarım falan var. Burada değişik bir şey var. Scooter mi ne, bunu ben de bilmiyorum. Böyle bir şey. Uçuyorum böyle. Aa! Neyse inelim buradan. Burada e, geri dönüşüm için yaptığım kırılmış e, bir adını unuttuğum içine koydum. Çok güzel görünüyor. Burada işte televizyon var. Televizyon var. Böyle kaktüs e, ışığım var. E, bunu söylemek istemiyorum. Zaten bilirsiniz. Bunu göstermeye ihtiyaç yok sanırım. Yani bilirsiniz. Böyle ışığım var. Böyle lambam var yani. Burada suluyorum bu çiçeğimi. Aa, açtı, görüyor musunuz? İki günde ne alaka? Böyle üzüğüm var. Aldım. Çok tatlı. Böyle burada telefonum var. iPhone on beş. Reklam için yapmıyorum. Ee, böyle farım var. Böyle. Fotoğraf makinem var. Çok tatlı bu da. Büyük, burada saç tarağım var.
Burada da büyüteç var, çok tatlı. Burada e, böyle parfümüm var iki tane. Şöyle aynı şekilde burada da var. Burada e, masam var işte otururken e, yani makyaj yapmak için oturup e, yani makyaj yapmak için. Burada da kaktüslü e, böyle içinde ev, oyuncak ev gibi bir şey var. Burada da e, çantam var. Evet, gelelim buraya. Burada e, köpüşüm var. Yine bunun adı Köpiş arkadaşlar. Neden bilmiyorum, Köpiş koydum adını. Böyle e, çocuk, yani çocuk derken e, hayvanlarımın şeyi var. Burada da e, harçlıklarım var falan. E, onun şampuanları var. Böyle tablo var. E, a, şey elma tablo. Burada e, Simple Jimple'ım var. Sonra burada çok tatlı bir oyuncağım var ve lamba var. Çok e, genellikle bütün odaların içinde lamba var. Çünkü ben lamba lambayı çok seviyorum. Çok estetik duruyor bana göre. Şurada yukarıda çiçeğim var. Şurada da isteseniz göstereyim şöyle. Şöyle tatlış bir çiçeğim var. Bence çok tatlı, görünümü de çok güzel. Böyle oyuncak evim var. Bakın içinde de oyuncağım var. Böyle neden sormayın yani neden bu yaşta oyuncakla oynuyorsun. Oynamıyorum. Genellikle bunu yani çocukken almıştım. Hala da saklıyorum. Burada mumlarım var pembiş. Burada oy. Burada çok tatlı, adını unuttum ya. Bu neydi? Adını yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun adı neydi? Böyle şey takvimim var. Ayıcığım var, çok tatlı. Gözlüğüm var. Ben bu arada gözlük takıyorum arkadaşlar. Yani gerçek hayatta değil, Toca Life World'da. Böyle bir bardağım var, çok tatlı. Ödül almıştım. Böyle bir ödül. Şöyle not defterim var. En sevdiğim not defterim. Burada bir filmle bir şey almıştık böyle. Bizim kalbimizin parçası. Burada pizza tabletim var. Bu çok tatlı bir hayvanım var. Yine çok tatlı bir e, modern şey. Tablo. Burada da kutular var. Oy. Burada da kutular var alt üstte. Ve bir tane toz varmış. Burada ne tatlıymış bu. Toz tatlı mı olurmuş? Neyse, bunu sormayın. Burada e, iki tane, üç tane hayvanım. Dört tane diyek. Şurada saklanmış aşkı Tom. Neredesin kız? Ha, burada. Burada adı Benekli. Benekli burada geziyor yani.
Şimdi burada da sarı sarıcık var. Sarıcık. Adını sarıcık koydum. Neden bilmiyorum. Bu da kedicik. Kediciğim. Adı Karamel. Çok tatlı. Burada da benim benek e, vanilyam var. Adını vanilyam koydum. Ee, oy. Burada da yeni yıl lambası var, böyle çok tatlı. Aynı şekilde koltuğu var. Çok özel tasarım. Ben yaptırmıştım. Yanında da bir tane kemiği var. Odam bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, böyleydi oda turu falan. Yani e, part iki için e, yüz like istiyorum. Evet, görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Sizi çok seviyorum.